Ah.
Hadi başla.
Bir dakika. Evet. Sol köşede İbnelerin Şahı Yasin. Evet. Sağ köşede Psikopat Semih.
Ma Mazlumlar Prensi.
Evet.
Hadi başla.
Evet.
Başladı.
One, two, three, four.
Yarışma başlıyor. Evet.
Ah. Bir sıfır.
Bir.
<laughs>
Evet.
Oley oley.
İbnelerin Şahı Yasin bir sıfır yeniyor.
Ayrıl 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 ayrıl.
Evet.
Ayrıl.
Kız geliyor ikinci round.
La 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 la. One, two, three.
Evet.
Yavaş yavaş. Yasin çok pis vuruyorsun kasıklara.
Evet. Müthiş bir yarışma. Evet.
Üçüncü ranta geç. Hayır.
Evet.
Oğlum senin bu adamın hep şey yapıyor ya. Getir bir tane vurma hakkım var. Hadi hadi.
Hadi.
Ha tamam. Hadi. Dur dur dur. One two.
Baba şu açma elini lütfen. Hakem hiç uyarmıyorsun hakem.
Semih'in İngilizce ikiye kadar yetiyor.
Elli, elli, elli.
<laughs>
İki.
İki.
Evet. İbnelerin Şahı iki sıfır yeniyor.
Faul yapıyorsun. Açıl. Açılın açılın. Aç aç açıl. One two.
<laughs> İngilizce öğretmenliği. Hadi. Üç.
Üç üç üç.
Evet. İbnelerin Şahı yendi yine.
Etti, mükemmelsiniz. Evet kupayı Evet.
Evet. Bu gösteri de burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hayır. Hayır.